Baba! Mehmet otlakta sürüyü bırakmış, çekmiş gitmiş.
Ne? Hasan!
Buyur ağam.
Çabuk Mehmet'i bulup getirin bana!
Etme ağam, mektepli olmaya heveslenmiş işte, kıyma yetime!
Malımı mülkümü talan ettiresiniz diye mi besliyorum sizi kapımda? Mektepli olmaya özenmek bunun gibi bir çulsuzun ne haddine?
Etme ağam, etme!
Bağlayın çocuğu! Alın şu kadını başımdan, alın! Sen şimdi görürsün köpek!
Ağam, ağam bittik, eşkıya Karali çiftliği bastı.
Aman ağam, bu ne şeref! Beni ihya ettiniz. Buyurun, buyurun.
Yaşlandık gayrı derviş. Dağda dolanmaktan yorulur olduk. Şöyle bir ev yemeği yemek, rahat döşekte uyumak çekti canımız.
Yemek yatak ne demek ağam? Canım uğruna kurban olsun. Sen emret yalnız.
Bu cezaya çarptırılmak için ne suç işledin?
Bunda suç mu ararsın? İtin, uğursuzun biri işte.
Sen sus! Çocuğa sordum. Söyle bakalım, ne yaptın derviş ağana?
Hayvanları otlakta yalnız bıraktım da okul çocuklarıyla şarkı söyledim.
Şarkı söyledin diye ha? Şarkı söyleyen çocuklara bayılırım ben. İnsan çocuklukta da şarkı söylemeyince bir daha ne zaman söyleyecek? Daha ne durursun derviş? Çabuk sofra kurulsun. Bu türkücü ağanın da karnı acıkmış olmalı. Hadi gel bakalım. Otur şöyle. Soframa oturmak da neyin nesi derviş? Benim bildiğim ev sahibi misafire hizmet edecek. Hadi koştur bakalım.
Emredersin ağam, kusurumuza bakma. Afiyet olsun ağalar, afiyet olsun. Hadi koşturun bakayım, hadi! Çabuk olun, sallanmayın!
Al bakalım. Söyle bakalım, ne şarkısıydı söylediğin?
Dağ başını duman almış.
Dağ başını duman almış ha? Güzel. Askerdeyken biz de söylerdik. <laughs> Hadi bakalım hep beraber. Dağ başını duman almış, yürüyüşlere durmaz atar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay. Sesimizi Yer gök su inlesin. Sert adamlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su inlesin. Sert adamlarla her yer inlesin. Hey derviş! Senin sesin güzeldir be! Sen de tut bir ucundan bakalım.
Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Emrettiğin gibi 3 aylık erzağınızı tamamladım. Afiyetle yiyin ağam.
İyi. Yalnız o çocuğun kılına dokunulmayacak, tamam mı?
Sen emrettikten sonra elden ne gelir ağam, baş üstüne.
Aferin, seni hep böyle görmek isterim.
Ne olur beni de beraber götür ağam.
Bizimle gelmek için daha pek küçüksün. Büyüyüp tam bir erkek olacağın zamana kadar beklemen lazım.
O zaman beni yanına alır mısın ağam?
Belki de sen benim peşimden gelmek istemezsin.
Gelirim, sen istedikten sonra cehenneme bile gelirim.
İyi. Nankör bir çocuk olmadığın belli. Hadi bakalım şimdi ananın yanına. Büyüdüğün zaman düşünürüz.
Ulan Dursun!
Buyur baba.
Gel lan buraya çabuk! Niye bu pulluk burada duruyor lan? Ha? Ben Mehmet'e bayram bayram dinlemem, bugün tarlalar sürülecek demedim mi?
Ben de söyledim. Ama adama laf mı dinletebiliyorsun? Beni bayram günü kimse çalıştıramaz dedi, çekti gitti.
Nereye?
Kahveye indi herhal.
Gel lan benimle!
Al imzala şurayı oğlum.
Hemen gönderirler mi beni Almanya'ya Emin dayı?
Senin işin biraz güç oğlum. Hele istidayı bir ver bakalım, ne olur.
Ulan sen adam olmayacak mısın? Ben sana bugün tarlalar sürülecek demedim mi? Bayram diye her işi boşlamak mı lazım?
Almanya için istida lazım olmuş da şuracıkta yazı verdik.
Almanya kim bu kim? Otursun da haline şükretsin be! Ekmek elden, su gölden yaşayıp gidiyor kapımda. Recep! Kahvemi getir!
Bu deli Mehmet'in öfkesi burnunda gene. Kızmış ki zincir vursam para etmez. Kızsa ne olur, kızmasa ne olur. Açlıktan nefesi kokuyor, alt tarafı derviş ağanın yanaşması. Yanaşma ama Hazreti Yusuf kadar yakışıklı. Beni kaçırmaya kalksaydı oynaya oynaya giderdim vallahi. <laughs> Ya sen Cano? Sen olsan gitmez misin böyle bir adamın peşinden?
Bunlar ne biçim sözler öyle? Hiç utanmanız yok mu sizin?
Hı. Kurumuna bak şunun. Belli etmiyor ama o da yanıp tutuşuyor Mehmet için. Gel gör ki deli Mehmet'in umurunda değil. Cano'ya bakmayan sana mı bakar be?
Vay Derviş ağa kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne o üç çuval buğdayı yanaşmana emanet edemedin mi yoksa?
Yok be Müslüm ağa, gel konuşacaklarım var seninle.
<laughs>
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçen gün çamaşır yıkarken duydum. Bütün köyün kızları sana vurgun. Birini kaçıracaksan tam zamanıdır. Güle oynaya gelirlermiş peşinden.
Neler söylüyorsun sen? Kız kaçırmak kim, biz kim?
Niye kaçırmayacakmışsın? Aslan gibi adamsın. Hangi kız olsa bayıla bayıla kaçar sana.
Odum yok, ocağım yok. Kız kaçırıp ev bark açmak benim gibi bir yanaşmanın nesine? Hem doğacak çocuklarımı da derviş ağaya köle etmek niyetinde değilim. Göçeceğim buradan. Almanya'ya gitmek için istida verdim.
Almanya'ya mı gideceksin?
Evet, o da olmazsa benim için eşkıya Karali'nin yanına girmekten başka çare yok.
Eşkıyalığı mı kaldı Kara Ali'nin? O da derviş ağa gibi bir köy ağası.